Hadi gidelim.
Bu kadar nereden buldun?
<laughs> Altta dur video yüklensin de gelir.
Hı?
Ömer'in altını kırıyorum arkadaşlar.
Kırıldı. Kırıldı.
Hadi gel başlayalım.
Kırıldı. Ya hadi. Niye gelmiyor? Hı?
Bilmiyorum ki, dur. Bekle ya. Aa, uzay roketi.
Evet ben süreyim dur.
Tamam sen dur.
Nasıl, nasıl sürülüyor?
Dur bir çık. Allah lan inilmiyor.
Vallahi mı?
Vallahi. Ha, ha, tamam.
Zıpla.
Bu ne? Bakalım.
Ben arkaya bindim. Evet ne? Bak Miraç bak. Ben gidiyorum oraya.
Neden?
Buraya. Lan har harbiden gidiyorum.
Dur lan beni bekle.
<laughs> Hazır mısın?
Tamam kafana bindim. <laughs>
Miraç hazır mısın?
Hazırım.
Gidiyoruz lan valla. Yemin ederim gidiyoruz.
Dur yükleniyor. Uç uzaya gidiyorum. Korkuyorum.
Çok, çok korkuyorum.
Aha. Ömer. Bak ben de uçuyorum.
Burayı gösteriyor.
Ömer uçuyorum ben.
Ben uçamıyorum.
Lan ben uçuyorum. Hah, ta Allah belanı.
Ne oldu?
Kendimi düşürdüm yanlışlıkla. Ömer sağ sol da kontrol edebiliyorum.
Ne? Ya bak şuna geldi.
Ömer havaya bak havaya. Bak. <laughs> Ben
Ya şuna. Şu ne?
dur Ömer yanına geliyorum. Seni de alacağım. Bip bip. Oy.
Ya bu ne biçim boyun Miraç ya?
Sen bence de. Dur lan. Ömer.
Kazma şey, kazmayla şey geldi sonunda.
Heh, tamam. Dur Ömer.
Minecraft oynayalım hadi. Hadi oynuyoruz arkadaşlar. Biz bugün Minecraft oynuyoruz.
Ne alaka?
Nerede? Ya Miraç bak, bak bana ok, ok gösteriyor.
Ömer.
Basıyorum olmuyor.
Bas. Uzay roketi gelir Ömer.
Basıyorum.
Galiba.
Gelmiyor.
Ben de geldi bak. Arkana bak. Gelmiş. Değil mi?
Hı hı.
Hadi. Dur lan ben de bir kendi şeyime bineyim. Allah.
Hı.
Uçuyor. Dur ben de uçacağım.
Bye bye.
Ben de uçacağım.
Gidiyorum. Huu.
Tamam sen git. Ben de geliyorum merak etme.
Tamam.
Evet.
İstediğim gibi kontrol edebiliyorum. Hmm.
Aha dur lan, ben de uçuyorum. Gördüm seni.
Aa, deliriyorum Miraç.
Aha ben de uçuyorum. Aha Ömer, gördüm seni bak.
Nasıl kontrol ediyorsun onu? Lan uzaya geldim.
Oha dur. Dur. Oyun nasılmış?
Uzaydayım.
Ben de. Oyun nasılmış?
Çok iyi, uzaydayım.
Ömer şuna basıyorum.
Bak. Nasıl gireceğim ben şimdi?
Ok. Dur bana da aynı şeyi verdi. Ne?
Giriyorum Miraç.
Ömer bir dakika.
Biraz nasıl?
Oha dönüyorum. E'ye bas. E E.
E. İşte E'ye bas. E.
Ömer hadi.
E kuleye basıyorum.
Ne?
E kuleye basıyorum işte.
Dönüyorsun da Ömer. Bak bak. Takip et beni.
Lan Miraç uçuyor.
Şuraya gidiyoruz. Çok iyi ya.
Miraç tamam da biz nasıl nasıl şimdi şey yapacağız?
Ne yapacağız?
Ya burada hiç yürümüyor ki Miraç, anca dönüyor.
Ne?
Kimse.
Spam. Sen neredesin?
Ben şu anda uçuyorum.
Sen Ay'a ne ara gittin? Ya sen Ay'a ne ara gittin?
<laughs> Miraç. Ya yalnız ben de sadece de dönüyorum.
Hı? Allah bana da öyle oldu.
Niye biz böyle oluyoruz? Hı?
Çünkü Ömer.
Hı.
Aa ben yeniden roketime girdim.
Miraç ya hiç yürümüyor.
Ömer seni arıyorum. Sen neredesin?
Ben şu anda deliriyorum uzayda.
Allah Allah, kaybettik birbirimizi.
Evet, ben şu anda takla atıyorsa şeye gidiyorum roketime. Kafam, kafam az kalsın bir şey düşüyordu. Dur, gidiyorum.
Ben de öyle oldum artık. Ben de öyle yapacağım. Aa böyle daha hızlı.
Aa. Ömer bu senin roketin mi?
Evet, görüyor musun beni? Gidiyor Miraç. Evet, roketim gidiyor. Ben
Benim de. En azından roketimize iple bağlıyız. Aa ben de internet kapa... Aha neyse.
ben ben de hiç ben, ben bağlı değilim roketime.
Kapanmamış. Ben buraya doğru gidiyorum.
Ha, Miraç ben reset atacağım.
Ben neden? Allah ben gidiyorum.
Ne biçim ölüyorum lan?
Aha ben de gidiyorum dur. Aha dur Ömer. Bak neredeyim.
Neredesin?
Kestim ipi. İpimi kestim.
Ben şu anda o
Lan hayır. Ben de Ömer beni bekle ya. Ben de respawnladım.
resmen değil onları.
Sıfırladım yani. Lan ben siz mi?
Beş, dört, üç, iki, bir ve bir.
Zıkkım.
Uçuyorum Miraç. Miraç havaya bak.
Neredesin lan?
Uzaydan <laughs> uzaya çıktım.
Heh. Dur lan beni bekle. Aha ben uzay roketiyle geliyorum.
Valla mı? Nasıl?
Ha alınmıyormuş.
Heh, Rus.
Neyse atacağız onları. Ha sen nereye gittin oraya? Benimki de geldi tamam. Dur ya. Aha. Ben de uçuyorum. Ben düzgün. Aa seni görüyorum.
Sen de ben gidiyorum.
Aha. Ben de çıktım. Ömer bak arkandayım. Ömer arkana bak. <laughs> Benim.
Hı.
Allah. Ok. Yes. Hadi şeye doğru gidiyoruz.
Nereye?
Ay. Takip et beni. Bak şuraya. Lo. Takip ediyorum beni değil mi?
Ben şuraya gidiyorum. Bak burayı göster. Tamam o zaman seni.
Zaten aynı yerde beni gösteriyor. Sen ama sen yine de beni takip et, tamam mı? Kayıp mayıp oluruz şimdi.
Ben şu anda Ay'a gidiyorum.
Ya grafikleri aşırı güzel.
Evet, grafikler aşırı güzel arkadaşlar.
Ay, ay pardon arkadaşlar, sizi unutmuşum. Videoda olduğumu unutmuşum ya. <laughs>
Ya Miraç çok güzel değil mi oluyor?
Evet ben çıktım.
Ne çıktın oyundan?
Ne bileyim. Hayır lan oyundan değil.
Niye roketinden çıktın ki?
Roketimden. Bilmem. Ama yeniden bindim yanlışlıkla. Çünkü böyle daha hızlı. Dur senin roketine bineceğim.
Şu anda ben orada değilim.
Kestim.
Ben aya, aya doğru gidiyorum. Bak. Mira.
Evet de senin roketine binmeye geliyorum.
Zor gelirsin. Bak şöyle çevriliyormuş Miraç.
Yo yakınım Ömer. Hiç de zor gelirsin deme. Yo, uzay roketim kayboldu. Beni de al Ömer. Bak altta uçuyor.
Biraz. <laughs> Birazcık koş.
Beni de al Ömer.
Biraz koş, durdurulmuyor ki.
Arkaya dön.
Hı?
Arkaya dön. Aa, teşekkürler.
Gel.
Ben kendi şeyine bak, bana bakacağım. <laughs> Alttayım ya, altındayım. Alta doğru git. Heh. Dur bak.
E, geliyorum tamam.
Tamam.
Hadi.
Ya çok yavaşım.
Gel. Ya şimdi ben nasıl? Ben gidiyorum ya. Aldı. Hadi yürüyerek git.
Ben uzaya mı? Uzaya, aya doğru gidiyorum.
Ben de öyle doğru gidiyorum.
Bak. Sen oradasın ya. Oha lan da benim yedi yüz yedi yüz on sekiz metrem var gitmek için aya. Oha altı yüz doksan dokuz oldu.
Ben dokuz roketle ikimiz gidiyoruz.
Aa, sen de mi çıktın roketinden?
Geri bindim. Çık roketten.
Aha o sensin.
Roketim! Roketim! Roketime bineceğim. Roketime bağlıyım ben.
Ya uzayda yüzüyorum gibi oluyor ya.
Evet.
Aa sen gelmişsin.
<laughs> Geldim bile. E girersem ne olur?
Aa girdin.
Gittim vallahi. Vallahi billahi girdim.
Ya ben kendimi sıfırlayıp geleceğim ya.
Oh.
Hayır yanlışlıkla oyundan çıktım.
Oha çok iyi.
Neyse katılırım sana. Beni beklesene orada.
Roketim de ağır artık yine.
Beni beklesene Ömer orada ya.
Ben bir yer keşfettim.
Ben, ben bu oyunu oynadığım için
Sen hiç buraya geldin mi? Oo çok güzel. Evime gidiyorum.
oradan gidiyoruz. Ha sıfır yap.
Arkadaş.
Ben nereye gidiyorum? Oo! Oo!
Ben, ben buradaki
Neyse ben çıkacağım ya.
ben burada keyfime bakıyorum. Lan? Ne oluyor? Tabii.
Sen gidiyorsun şu an başka bir yere.
Yo.
Ne?
Yo.
Uçuyorsun.
Yo işte buraya bak.
Ne?
Yo işte buraya. Bak.
Ben de geliyorum. Ben de uzaya doğru çıkıyorum. Beni beklesene orada. Tam orada dur. Lan neden beni bıraktın? Aha çıktım. Uzay. Ah senin ismini görüyorum.
Şu anda roketi durdurdum. İn aşağıya.
Bir şey diyeyim, sen uzaydan çıkıyorsun galiba.
Oğlum ya Mira. Şimdi ben bundan nasıl ineceğim?
Ne?
Şimdi ben bundan nasıl ineceğim?
Yere düştün bak. Şimdi şuna bas. Oğlum ona basma. Ben roketime bağlayıp bağlayayım.
Miraç var ya. Çok iyiyim şu anda. Bak bak Miraç iyi izle bak. Şuraya çıkıyorum. Buraya basıyorum. Sonra da yemek yiyorum.
Uzay roketim gitti, yanlışlıkla ipimi kesti. Ay yine on saat uğraşacağım ya.
Çok eğleniyorum.
Al gibi gelmeye çalışıyorum.
<laughs> Ama ben çok eğleniyorum. Miraç.
Bana ne?
Elma yiyorum. Canım çekti lan.
Benim de ya kütür kütür sesler geliyor.
<laughs> Vallahi. Yeah. Acıkırsam yerim alayım. Koydum cebime. Ne güzel.
Evet arkadaşlar çok güzel ya.
Evet. Elmamı yiyorum.
Başka bir bölüme girelim mi istersen? Beğenmediysen.
Yok ya, çok güzel. Miraç yanıma gel.
Gelemiyorum ki.
O zaman dur bir reset atayım. Sen de reset at. Bir şey çıktı.
Bak. Çünkü ben şey dedim ya, bana yardım edin diyorum. Üste çıkan benim yardımımdı.
Miraç. Evet, senin yanına geliyorum.
Tabii bulabilirsin.
Dur. Bir şey daha. Miraç. Reset at. Reset at, ben de reset.
Yok, Roblox'la bunu alacağım.
Ha?
Roblox'la. Neyse almayacağım ya.
Sen, sen Robux'un mu var?
Vazgeçtim.
Ha?
Yokmuş. Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Güzel.